O Kadın. Yazan Halit Gökmen. Seslendiren Tahsin Sezer. Pazardaki Kadın Havva Alkan Bala. Mine Demet Duyuler. Pazarcı Orhan Işık. Müzik Ercüment Atlı.
Yılın son günü değişken hava geçişleri yaşanıyordu. Erken saatlerdeki gri gökyüzü ve burun direğini sızlatan ayaz, kuşluk vakti kısa bir ahmak ıslatanın ardından tozu dumana katıp sokaklarda doğal mıntıka temizliği yapan rüzgarlı bir havaya bıraktı yerini. Öğle saatlerinde rüzgar dindi. Bulutların arasından sırnaşık gülücükler dağıtan güneş yüzünden alışveriş telaşındaki insanlara paltoları fazla gelmeye başladı. Havanın kararacağı saatlerde serpiştirmeye başlayan kar ve soğuk ise yeni yıla bembeyaz bir kent manzarasıyla girileceğini müjdeliyordu. Bir güneyli olarak Bozkır'da yaşamanın en güzel yanının bütün pisliklerin üstünün bembeyaz bir battaniye ile örtüldüğü zamanlar olduğunu düşünmüşümdür hep. Son birkaç yıldır alım gücü düşmüş olmasının yanı sıra salgın süreci, karantina, yoğun bakımlar, ölümler hepimizi iyice içine kapanık hale getirdi. Ne var ki arkadaş çevremizde yavaş yavaş ciddi bir bıkkınlık belirdi ve tavsamalar başladı. Müdür yardımcımız 4 yıl önceki yeni yıl kutlamasında ağırladığı arkadaşları bu yılbaşı için yine evine davet etmişti. Televizyon karşısında yiyip içecek, tombala oynayacak, beyaz camdaki havai fişeklerin göz alıcı cümbüşüne bakacak, ilerleyen saatlerde birbirimizi kutlayıp evlerimize dağılacaktık. Klasik PTT tipi yeni yıl kutlamasına o zaman katılamamıştım ama bu kez katılacaktım. Yeni yıl yeni güzellikler getirecek miydi? Bilemiyorum. Eskisi loğun kesekleri ezdiği gibi ezdi geçti geniş halk yığınlarını. Ancak her şeye karşın içimdeki asi çocuk umudunu yitirmedi. Yeni umutlar yeşertiyordum çorak gönlümde. Eski yılda yaşananları tarihin tozlu sayfalarına gömerek gelecek güzel günlere olan inancımı iş arkadaşlarımla paylaşmak istiyordum. Damak çatlatan mezeler müdür yardımcısının maharetli elleriyle masayı süsleyecekti. İki birim amirimiz ki alt üstü oturuyorlardı, içecekler bizde demişlerdi. Önceki günde şefimiz çerezleri kendisinin alacağını söylemişti zaten. Ben de yılbaşı gecesinin meyve alışverişini ben yapacağım demiştim. Taze meyve yeriz düşüncesiyle de son güne bırakmıştım alışverişi. Semt pazarına yakın boş bulduğum bir yere park ettim bizim külüstürü.
Herkes benim gibi düşünmüş olmalı ki pazarda iğne atsan yere düşmez. Bir kalabalık tezgah başlarını doldurmuştu. Listedekileri birer birer almaya başladım. Tam muz almıştım ki arkamda beliren karaltıyı fark ettim. Başımı çevirince ufak tefek, ezik, kara kuru bir kadınla göz göze geldim. Kulağıma doğru uzandı.
Affedersiniz, çocuklarım muz istedi. Param yok. Onlara yarım kilo muz alabilir misiniz?
Dilenciliğin asalaklık olduğunu düşünürüm. Ulu büyük ninemin
Yalnızca dilenmez dilencilere yardım et.
sözünü kendime şiar edinmişimdir. Dilencilere zırnık koklatmam. Ne var ki kadının sesine ezgili bir hüznün ayak sesleri eşlik ediyordu. Abidin Dino sanki kadının yüzüne yoksulluğun resmini çizmişti. Kırlangıç yavruları gibi annelerinin muz getirmesini bekleyen çocuklar gözümün önünde belirince yüreğim daraldı. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çok sevdiğim halde muz yiyemediğim yoksul çocukluk günlerimi anımsadım. Şehrimizin dünyaca meşhur muz bahçeleri bize gezegenler kadar uzaktı. Efsunlanmış gibi elim cüzdanıma gitti. Yüklü bir pazar alışverişi yapıp kadına vermek geçti içimden. Sonra ya yalan söylüyorsa diye geçirdim. Enayi yerine konmaya tahammülüm yoktu. Büyük banknotu bıraktım, 5 lira çıkardım. Tezgah 30-40 saniyede hücuma uğramış mahşeri bir kalabalık oluşmuştu. Yaklaşıp yeniden muz almak ve para ödemek çok zaman alacağından parayı kadına uzatıp "Zamanım yok, siz alın muzu" dedim. Mahcup duyulur duyulmaz bir sesle teşekkür etti. Son alacaklarım için ilerideki tezgaha yöneldim. İçimden bir ses yeniden
Dilenmez dilencilere yardım et.
deyince gayri ihtiyari arkama döndüm. Kadın muz almamış, hemen arkamda bitivermişti. Çok sinirlendim. Kızdığımı belirten buyurgan bir sesle "Alsana muzunu" dedim. Suçlu gibi boynunu büküp dedi.
Peki.
Muz tezgahına doğru döndü. İçime bir kurt düşmüştü. Birkaç adım sonra dönüp muz alıp almadığına bakmak istedim. Yoktu. Sağa sola baktım, kuş olup uçmuştu. Acaba parayla muz yerine ekmek mi alacak diye düşündüm. Son alacaklarımı alıp pazardan çıktım. Düldüle atladığım gibi evin kapısında aldım soluğu. Hazırlanıp çıkmak için zaman daralıyordu. Müdür yardımcımız "Erken gelin, yemekten önce oyun oynarız" demişti.
Aldıklarımı arabada bırakıp eve çıktım. Kıyafetlerimi çıkarıp duşa girecektim ki cüzdanımın olmadığını gördüm. Allah kahretsin diye bir çığlık attım. Cüzdanda taş çatlasa 400 lira kadar vardı. Ne ben batardım o parayla ne çalan zenginleşirdi. Canımı yakan nüfus cüzdanı, ehliyet, 2 kredi kartı, 2 bankamatik kartı, bir meslek tanıtma kartı, vesikalık fotoğrafların da birlikte gitmesiydi. Ben yüklüce bir alışveriş yapıp kadına vermeyi düşünürken ve bunu yapmadığım için vicdan azabı çekerken o benim iyi niyetimi suistimal edip önce cüzdanımın yerini öğrenmiş, sonra da çarpmıştı beni. Çıldırmış gibi fırladım evden. Pazara gidecek, kadına haddini bildirecektim. Zabıtayı ayağa kaldıracaktım. Pazar esnafının dikkatini çekecek, alışveriş yapan vatandaşları tetikte olmaları konusunda uyaracaktım. İçim içimi yiyordu. Bunlar tek çalışmazlar, kesin çetedir. Önce kadın cüzdanın yerini öğrendi, bir başkası da oradan vurdu beni. Mutlaka başkalarını da çarpmışlardır. Acıma, acınacak hale gelirsin. Suç örgütü bunlar, suç örgütü. Kafamda böyle bir sürü yargı, yorum dönüp dururken pazar yerine varmıştım. Kar yağışı sürüyordu. Ağaçlar, çatılar yavaş yavaş beyaz örtüyle kaplanmaya başlamıştı. Düldülü zar zor bir yere sıkıştırdım. Mermi gibi araçtan fırladım. Kadın beni muz tezgahının başında bekliyormuş gibi oraya doğru yöneldim. Soğuk hava aklımı biraz başıma getirmişti. Durumum gülünçtü. Cüzdan çalan biri pazarda beni yakalasınlar diye bekler miydi? Ancak ok yaydan çıkmıştı. Kendimi rahatlatmak için bile olsa umarsızca ilerliyordum. Son alışveriş yaptığım pazarcının yanından geçerken göz göze geldik. Hiç olmayacağını bile bile en küçük bir umut kırıntısı olmaksızın ben az önce elma almıştım buradan, benim cüz demeye kalmadı, pazarcı arka cebinden çıkardığı cüzdanımı burnuma doğru uzatmaz mı?
Vallaha tezgâhta görür görmez aldım cebime koydum beyim. İçine bak, eksik bir şeyin neyin var mı?
Dedi. Teşekkür edip cüzdanı aldım ve içine bakmadan cebime koydum. Demek ki son alışverişte dalgınlıkla cüzdanı orada bırakmıştım. Sevincim üzüntüme karıştı. O kadın hakkında sonradan düşündüklerim için çok utandım. O kadını bulmalıydım. Çocukları için sıkı bir alışveriş yapmalı ve kadını yüküyle birlikte evinin kapısına kadar götürmeliydim. İçeri girip çocuklarına sarılmalı, onları bir muzdan mahrum eden bu acımasız dünya adına onlardan özür dilemeliydim. Pazarı dört döndüm, kadını bulamadım. Yer yarılmış, kadın içine girmiş, buhar olup havaya karışmıştı.
Her şey anlamsızdı artık. İlk kez bir yılbaşı kutlamasını gece saat 10'da noktaladım. Ne havai fişek gösterisini bekleyebildim, ne TV kanallarının özel programlarını. İçmeden sarhoş olmuştum. İzin isteyip arkadaşlarımdan ayrıldım. Yediğim, içtiğim zehir olmuştu. Tabağımdaki o çok sevdiğim muza ise elimi bile sürmemiştim.